T T K işçi alımıyla bir taşla üç kuş. Doğalgaz da çıksa, Filyos Endüstri Bölgesi de kurulsa, O S P'lerde yeni fabrikalarda açılsa T T K işçi alımı olduğunda akan sular duruyor. T T K işçi alımı gündemdeki yerini koruyor. Biraz gecikse de gerçekleşmesi yüksek ihtimal olan iki bin kişilik alım için önerilerde bulunmaya devam edelim. Olur ya belki sözümüzü dinleyen çıkar. T T K işçi alımıyla bir taşla üç kuş vurmak mümkün mü diye aklıma gelmiyor değil. Öncelikle tabii ki genç nüfusumuz işe alınıp istihdam edilerek göç önlenebilir. İkincisi nokta atışı ihtiyaç ve işi bırakmayacak istihdamla T T K kurumu daha rantabl çalıştırılarak hayal edilip yıllardır gerçekleşmeyen beş milyon tonluk hedefe ulaşılabilir mi? Üçüncüsü ise gerçekleştiğinde değil Türkiye dünya gündemine gelen ve ülkemizin de itibarını sarsan kaçak ocakta işçi çalıştırılmasını sonlandırabilir miyiz? Sosyal yara ve ülke itibarını zedeleyen kaçak ocaklar ve çalıştırılan çocuk yaşta işçiler sorununu çözmek için bu T T K işçi alımını fırsat görmeliyiz. T T K işçi alımını kaçak ocak ölümlerini engellemek için fırsat olarak görmeli. Sözün özü, kaçak ocakta çalışan, çalışmak zorunda kalan vatandaşlar için ayrı bir kontenjanla işe alım sağlanabilir mi? Kalifiye eleman alınır, T T K'dan ayrılıp kontenjanı zayi etmeyecek eleman alınmış olur, sosyal yaraya merhem olunur. Önerisi bizden, gerçekleşmesi yetkililerden. Mustafa Tutulmaz, niye tutunamadı? Zonguldak Valisi Sayın Mustafa Tutulmaz'ın merkeze çekilmesi önceden olsa şaşırtırdı, lakin artık şaşırmamaya alıştırdı siyasetçiler. Erdoğan Bektaş, Ali Kaban gibi valileri gören Zonguldak'a Mustafa Tutulmaz iyi gelmişti. Mustafa Tutulmaz, tutmuştu Zonguldak'ı. Hadi Zonguldak'tan alındı, kıza niye çekildi? Sevgi dili söyleminin kapsamının kendisiyle değil tüm şehirle olması gerektiğini geç öğrenmesinin ötesinde bariz hatasını görmedik. Yatırım ve yatırımcının önünü açmaya çalışmakla birlikte önerilere açık ve çalışkandı. İddia edildiği gibi Zonguldak Belediye Başkanı Sayın Selim Alan'ın gazabına uğradıysa yazık. Ülkeye yazık, bürokratlara yazık, geleceğimize ve adalete yazık. Mustafa Tutulmaz'ın özellikle Zonguldak Havalimanı konusunda direnç göstermek yerine olması yönünde adım atması ve daha da atmak istemesini tutmuştum. Hatta önceki dönem Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na Zonguldak Havalimanı'ndaki törende teamülleri aşarak iç hat seferi konusundaki söylemi, Türkiye'ye böylesi valiler lazım dedirtmişti.
Esi ise yazdığı ahlaksız yazılarla tüm Zonguldak'ın üzerinden geçildiği, şehrin ve medya etiğinin çiğnendiği, devletin itibarının zedelendiği ortamda sevgi dilini kendisinin aleyhine yazılmamaya indirgemesiydi. Hoş bir süre sonra kendisi ile ilgili yazıldığı zaman ne demek istediğimizi anlayıp bizlere hak vermişti. Sonrasında mesafeyi koyup tavrını göstererek devletin ağırlığını hissettirmişti. Zira Mustafa Tutulmaz'ın tutulmamasının sebebi olsa olsa siyasetçilerin şamar oğlanı olmama direncidir. Ahmet Çınar gibi bir valiyi harcayan Zonguldak siyaseti Mustafa Tutulmaz'ı mı harcamış çok mu? Yine de hakkınızı helal edin Sayın Valim. Zira siz ve sizin gibi emeği geçenlerin haklarını helal etmemesinin cezasını çekiyor bu memleket. İbreti alem için. Zonguldak bir hafta boyunca devletin malı deniz yemeyen keriz mantığını uygulayan müdürün ispatlı, delilli olayını konuştu, tartıştı. İmza gazetesine gelen görüntülerdeki tartışma götürmeyen detaylar malumun ilanı gibi de algılandı. Zira bizim gibi birçok insan bu olay gibi devlet kurumlarında israfın misliyle yaşandığını biliyor, görüyor, söylüyordu. Lakin bu videolu ve şahitli olunca bambaşka boyuta evrildi. Ve sonuçta Zonguldak'ta devletin malı deniz yemeyen keriz mantığıyla hareket ederken yakalanan Orman Bölge Müdür Yardımcısı Mehmet Ali Deniz'e soruşturma açıldı. CİMER'e de şikayet edildi. Sonuç mu? Bekliyoruz, takipteyiz. Umuyoruz ki ibreti alem olacak bir ceza verilir ki başka yapanlar veya yapmaya niyeti olanlar tırsar. Zira tasarrufu geçtik israfın önlenmesiyle bile ülkemizin çok daha iyi noktaya geleceğini herkesin malumu. Öyleyse bir yerden başlamalı. Zonguldak'ta bu neden bu olaydan başlamasın?